Bugün Buğulem'i yani Mucizemi, torunumu okuldan almaya ben geldim.
Evet, bakın
Yamaç da yanımda. Simit yiyor. Anneanne sonra simit aldı. Yamacımı okuldan alacağım. Ay yamacımı diyorum, Buğulemimi okuldan alacağım, Mucizemi. Burası İstiklal İlköğretim Okulu. Benim kızımla oğlumun okuduğu okul. Torunuma da kısmet oldu bak. Nasip oldu. Bu okulda okudu benim kızım da oğlum da. Neşkom'la Aykut'um ikisi de burada okudu. Şimdi Buğulem'im okuyor. Neşkom'un da işi var. Ben geldim bugün. Yamacımla simit aldık değil mi anneannem? Ha, bırak anneannem poşeti, bırak orada dursun. Heh. Burası da bu mahalle de benim eski mahallem. Eh yavrum, evet anneannem. Burada çok oturdum ben. on beş yirmi seneye yakın burada bu mahallede oturdum, bu okula yakın. Şu minibüsün arkasında yirmi metre otuz metre ötede oturduğum ev. Okulum yakındı burada. Ben Neşe'ye bakardım balkondan. Görürdüm evladımı okulun içine girene kadar.
Hadi.
Gene kısmet oldu bak. Şimdi torunumla Buğulem'i almaya geldik. Anneannesi. Buğulem'e de sürpriz olsun bu. Şaşıracak şimdi anneannesini görünce. Birinci sınıf ya. Onlara erken açıldı okullar. Hemen dokuzda girip on bir buçukta çıkıyorlar. Yarın toplantı var yine. Yine böyle. Neşkom bana getirecek. Okul çıkışı gene onlar toplantıya gelecek. Ah benim küçük kedim bu. Ah bakalım anneannem. Ah yavrum. <laughs> Evet.
Evet.
Kim gelecek şimdi, Buğlem mi?
Ah.
Evet. Biz eve gideceğiz. Çay demleyeceğiz. Değil mi anneannem?
Evet.
Kahve içeceğiz. Evet. Hepsini yapacağız anneannem. <laughs> Ay yavrum benim. Gölge bir yer de bulduk burada. Okulun bahçesinde oturuyor. Birazdan çıkar zaten Buğlem de, gideriz eve. Al anneannem bakayım. Simit de sıcacıkmış.
İlk önce birinci sınıfları alıyorlar ki bir hafta öncesi okula alışsınlar büyükler olmadan diye. Normalde önceden bizim zamanımızda, yani çocuklarımız zamanında yedi yaşında alıyordular. Şimdi altı yaşında birinci sınıf. Buğlem daha üç yaşında başladı kreşe. Alışık yani okula. Hiç öyle bir sıkıntı çekmiyoruz. Al anneanne bak. Ama Yamaç okul yolunda büyüdü. Ablasıyla birlikte annesi hep onu getir götür yaptı. Şimdi diyoruz Yamaç'a okula gideceğim mi anneannem?
Evet.
Gideceğim mi?
Evet.
İlk defa evet dedi. Hayır diyor. <laughs> Normalde. Dur bakalım çıkacaklar mı acaba? Kimse ağlıyormuş. Alışamamış ama bizim mucizemiz maşallahı var Buğlem'imin. Hiç öyle bir sıkıntımız yok. Kendi girişken böyle arkadaşlarıyla, öğretmeniyle hemen kaynaşıyor. İnşallah yamacımız da öyle olur.
Evet.
Al bakayım yavrum benim. Al bakayım anneannem. Elini alacağım anneannem sen simidini. Aa, ben, ben mi vereyim anneannem?
Evet.
Evet, tamam anneannesi. Anneannesi verir. Anneannesi şimdi onları eve götürsün. Bir güzel kahvesini yapsın. Mis gibi çayı demlesin, onları doyursun. Değil mi anneciğim?
Ben çıkacağım.
Bugün Neşko'dayım.
Pamuk.
Yavrum benim.
Bak.
Buralar sessiz sakin. Heh, telefonum çalıyor. Dur bakalım kapatalım. Anneannem bakayım. Oh, çok benim çocuğum canı simit istermiş be. Evet anneannem. Daha yarım saatimiz var. Yamacım oynasın burada işte, anneannesi oturuyor gölgede. Kimse de yok. Parkta beklesek, parkta ben bir şey olur diye korktum. Neşko'ya dedim ben onu okul bahçesinde beklerim. En garanti yer Yamaç da burada oynasın. Yani buradayız. Eski mahallemde çocuklarımın okulundayım. Hatta burada Neşko'mun başarı belgesi hep asılıydı. İkinci katta. Bak Yamaç nereye gitti bak.
Anneannesi onu böyle bakacak şimdi büyüterek. <laughs> Burada bir şey olmaz okul. Gel anneannem gel. Gel. Gel yavrum benim gel, anneannesinin canları onlar be. Yavrularım benim onlar. Yakınlaştık ya şimdi bak Neşko ben geliyorum, Neşko bana geliyor, bir şey oldu mu? Çarşıda olaydık. Nerede gelecektik şimdi? Yiyeceğim mi anneannem? Hiç gelemezdim. Evladıma hiç faydam olmazdı oradayken. Ama burada yakın. Hemen saldık kendimizi Neşko'ya. Geldik. Yeşillik buralar hep bak. Neşkom çok kalpten istedi. Ben dedi eski mahallemin yanından ev istiyorum. Buradan da kısmet oldu, ona evini aldı. Kalpten isteyeceksin Allah'tan. Bugün de kandil. Herkesin kandili de mübarek olsun. Kalbinizden geçen tüm dualar kabul olsun. Amin diyelim. Hastalara şifa dileyelim. Ne istersek de Allah'ımızdan isteyelim. Evet anneannem. Gel. <laughs> Gel anneannem gel. Ay çok simidi severmiş o be. Ne yapayım onu ben? Vereceğim anneanne. Bak biz gittik. Buğulem'i aldık okuldan. Buğulem geldikten sonra hemen kardeşini giydirdi. Anneannesine yardım etti.
Bu arada ben giydirmiyorum yamacı, annem giydiriyor.
He. Evet, anneannesine yardım etti benim. Evladım büyümüş artık ya.
Ama bacağını giydirirken çok zor.
Gelirken de fırın. Eh, ya. Biz ne aldık bir de fırından?
Bu arada bunun altı ne biliyor musunuz?
Sıcacık ekmekler aldık.
Altı aslında şey değil.
Heh.
Altı şey pilot.
Olsun. Çayı da koyduk, çay suyunu. Ne yapacağız? Mis.
Altında bez var.
Tamam, mis gibi kahvaltı değil mi anneanne? Şimdi Buğlem de üstünü değiştirsin.
Mis gibi de mi?
Ben şimdi sıcak ekmeklerle güzel güzel kahvaltı hazırlayacağım.
Bye bye. Evet bak. Güzel olacak. Fikir de çok güzel olacak. Ekibimizin ismi Amina, Bulem ve en önemlisi Yamaç.
<laughs> Buğlem şimdi siz ne yapıyorsunuz söyle.
Yamaç.
<laughs> He.
Şarkı söylüyoruz.
O şarkı böyle.
Evet.
He. <laughs> Ya Buğlem'in şarkısı arkadaşıyla.
Biz kurduk. Amina'yla.
Yamaçta davul çalıyor. <laughs>
Çalıp Yamaç. Ver ben çıkalım bak.
Anne.
Efendim anneannem.
Açayım mısın? Ben açayım mı?
Anlamam ki ben onu nasıl açılacak.
Sesini kısayım mı?
Kız anneannem sus.
Yoksa sonsuz mu açayım?
Çok bağırmasın kız.
Dur dur dur.
Ben şimdi kalkayım bakayım, kahve bakayım. Kahve yapayım. Bulem.
Mamaç mamaç.
Çay demliyor mu?
Evet, evet, evet.
Kahvemi hazırladım anneanne. Çayı da demledim. Size mis gibi kahvaltı hazır. Au! <laughs> Gözüm görmeyi yediğiyle doldurdum. Dur Bulem, su alayım. Çaydanlığın altına anneanne. Nescafe'de bile gözler çıkıyor artık, siz düşünün benim halime. Abo dur Bulemciğim.
Şurası.
Ben nereye oturayım? Şuraya mı oturayım?
Şu koltuğa koltuğa.
He? Buraya oturayım da kapıdan hava gelsin.
Şuraya ya da şuraya. İstersen buraya. Oraya çekeyim mi?
Çek anneanne. Eh, onların oyun masası tamam. Evet. Bulem'in karnı acıkmış okulda. Ama neden acıkmış? Beslenme daha yok. Yarım gün hemen bir saatliğine gidiyorlar. Şimdi beslenme yok. Ama sonra beslenme.
Üçte çıkmamız lazım aslında. Üç.
Bir daha üçte tam gün okulları. Sabaha gidecek. Öğlen gelecek.
Daha ders bile yok. Su var sadece.
He. Ben de şimdi kahvemi yaptım. Çayı demledim.
Suyla doyuruyorum.
He?
Sen karnımı suyla doyuruyorum.
<laughs> Ama okula giderken annesi yemek yedirip de götürdü onları.
Evet ama ondan sonra karnımız acıkıyor akşam olunca bayağı bir.
Akşam olmadı ama on birde çıktınız. on bir buçukta çıktınız. Daha sonraki günler tam günlerde beslenmeniz olacak. Öğle yemeğini annen alacak getirecek. Bunlar şimdi alışmak için size hemen bir saat, bir buçuk saat okulda tutuyorlar anneanne.
Bu arada büyük var.
He?
Büyük var. Bir tane kızı gördüm ben.
He.
Girmiş okula.
Yavrularım. Ah ne yapayım, onları ben çok severim. Anneannem.